Evet.
Arkasında yine Şırnak gibi noktalarda, dağda, bayırda
Roketsan'ın terörle mücadelede evet bu robot köpek öyle değil mi? Roketsan
Roketsan'ın üretimi yine bu noktada uzaktan kumanda edilebilen yine
evet, bizi anlamaya çalışıyor şu an. Evet, selam.
sizi tanıdı ama hocam, sizi tanıdı galiba.
<laughs> Bilemiyorum. Seni de tanımış olabilir. Tabii çok harika bir şey. Yani neticede görüyorsunuz.
İlgi de çok fazla bir yandan.
Ya şimdi bu kadar hareketleri yaptırabilmek tabii Roketsan için tabii bunun bileşenleri yani Türk mühendisleri yapıyor bunları. Bakın ya yurt dışından falan almıyoruz. Üzerinde de Roketsan'ın roketleri var. Kısa menzilli roketler. Bunlar özellikle terörle mücadelede mağara işlerine karşı kullanılıp teröristleri etkisiz hale getirmek için kullanılıyor. Tabii şimdi neredeyse bir hayvanın yapabildiği hareketlerin çoğunu yapabiliyor. Tırmanabiliyor, durabiliyor, zıplayabiliyor.
Hocam zıplayabiliyor az önce
Yani bir de feda edilebilir sonuçta. Yani bu vurulduğu zaman yenisini yaparsınız ama bir köpek vurulduğu zaman değil mi? O can yani. Dolayısıyla bir canlıyı da feda etmiyorsunuz, bir makineyi feda ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi terörle mücadelede özellikle bina operasyonlarında, bakın bina operasyonlarında görünemeyen yerlerde bunlar işte olası bir patlamaya karşı vesaire tabii insandan daha dayanıklılar. O basınçta daha dayanıklı oluyorlar, yanmıyorlar, basınçta parçalanmıyorlar ya da çok az zarar görüyor ama bir insan olsa vücudu parçalanabiliyor. Bir de işte gizli saklanmış olan tuzakları görebiliyor.
ısı algıladığı için insanın göremediği noktalarda belki
Size bildiriyor, ısı algılıyor. Tabii insanları da görebiliyor. İçerideki bir canlı varsa onu da tespit edebiliyor.
askerimizin göremediği noktalarda devreye giriyor.
Evet. Ya sadece askerimiz de değil, yani bu polisimiz için de aynı şekilde geçerli. Jandarmamız için de, yani meskun mahal operasyonlarında da aktif olarak kullanılabilir. Hal böyle olunca da hakikaten bu alandaki gelişmeler bizim güvenlik birimlerimizin daha nasıl diyelim bekasını sağlamakta çok önemli katkılar sunabilir. Evet, sana karşı geliyor.
Evet hocam, biraz sevdikten sonra ilerleyelim. Artık.